Arkadaşlar bu sefer birlikte şey. Bu sefer Murder Mystery değil tabii ki de başka bir şey. Hani şu vardı. Hani şu şey. Diyorlar ya. Adını unuttum. Nerede o? İzlemiş miydi? Bak. Biri bana dedi ki abla o şey neydi lan? Abla o şeyin nasıl adını unuttum işte. Bak o nasıl yapılıyor bu? Onu göstereceğim. Bakın buradaki uygulamayı indir, tamam mı? Giriyoruz. Girelim. Hesap oluşturacak mıyım lan? Bakın buraya bakmayın sakın, tamam. Bir dakika geliyorum ben arkadaşlar. Geliyorum. Geldim. Şimdi şey, burada şey var yani. Burada şeyler falan var. Şimdi burada bizim şeyler var. Mesela bir fotoğraf var. Nasıl bir şeyler eklenir? Mesela ben bir şey göstereyim mi size? Mesela ben şimdi bunu seçtim. Bakın burada şey var. Emoji şeyleri falan koymadı yani. İstediğiniz her şey çıkabilir. Mesela Roblox yazalım. Roblox yazıyoruz, tamam mı? Bekleyeceğiz. Bakın burada her şey çıkıyor yani, bakabilirsiniz. Burada Roblox yani her şey çıkabilir. Siz istediğinizi yapın. Ben de bunu aynısını yapıyorum. Bakın ben size bir tane avatar önereyim mi? Nerede o? Avatar falan yapayım mı size? Çok güzel bir avatar yapacağım. Bir tane bir şey bulmam lazım. Mesela şunun gibi bir şeyler yapabilirsin. Bakın böyle de şeyler var falan filan. Bir tane de ekleyebilirsin yani. Bir sürü ekleyebilirsiniz. İstediğiniz kadar. Mesela şuradaki kızı şöyle koyabiliriz yani. Her şey oluyor. Siz istediğinizi yapın. Ben de böyle yapıyorum zaten. Ya burada her şeyi koyabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi. Bakın burada da el var. <laughs> Çok komik bir el. Yani bunu bazıları istiyor yani. Bir dakika bu kim ya? Sildim. Tamam neyse. Şimdi şey. Bakın burada da bir sürü Robux alabilir. Yani sizin dediğiniz kova. Şimdi buradaki şeye doğruya basıyoruz. Basalım. Buradan yani istediğiniz gibi alabilirsiniz. Ya da şöyle indirin yani. İndirebilirsiniz. İstediğiniz bir yere indirin. Kapatın ya da. Nasıl indiriyor ki? Ben de indirmeyi unuttum. Neyse siz yine de ne yapın biliyor musunuz? Şöyle bir tane şey çekin. Bu foto çekin. Niye olmuyor? Neyse alınmıyor. Ben bunu nasıl yapacağım ki şimdi?
Bakın oldu yani. Size göstereyim mi? Nerede benim galer? Burada değil mi? Niye yok? Niye yok ya? Galer ha burada bakın. Burada da galer var yani. Şimdi bakın bu galer. Yani bu sizin şeyiniz, fotoğrafınız. Sonra geliyoruz, tamam mı? Geliyoruz, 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 geliyoruz. Mesela bir şey. Mesela ben uyduracağım bir şey. Bir video varsa uydurayım. Mesela şu. Bakmayın buraya ne olur. Buraya bakmayın. Tamam. Mesela bu. Bunu ne yapıyoruz biliyor musun? Oradaki şeyi seçiyoruz. Oldu. Bazıları olmuyor ama neyse siz böyle yapın. Bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Arkadaşım da buna verdim o yüzden. Yani birilerinin işine yaramıştır. Siz çok iyi. Bay bay.